Merhaba arkadaşlar. Ee, Rahibe pado fizan yaklaşık bir aylık e, civarı hayvanlar. Ee, Rahibe pado fizanlar e, çıktıklarında siyah yerlerinde benek benek beyazlar atar ama bu büyüdükçe e, beyazlıklar gider. Komple vücutları siyah olur, tepeler beyaz kalır. Rahibe pado fizanlar e, ikiye ayrılıyor. Bir kısa bacak, bir uzun bacak olarak. Bunlar kısa bacak, yani biraz e, alçak boyut olarak. İçlerinde kel boyun Habeş var. Bir tane siyah olan, gri e, blue olan da e, Habeş ama o kel değil. Yaklaşık hayvanlar e, bir aylık civarı, biraz özel bakımla bakıldıkları için onun için e, biraz daha e, olduklarından daha iri gösteriyorlar. Şu anda e, hayvanları böyle bir gösteri kafesine aldık video çekebilmek için ve hayvanlar yaklaşık yirmi beş, e, yirmi beş derece sıcaklıktan çıktıkları için de e, birazcık e, şey yaptılar, yani hayvanlar birazcık e, üşüdüler mi diyeyim artık. E, vücut e, ısısı birden değiştiği için birazcık e, garipsediler ama vücut ısıları az sonra alışır e, ve eski canlılıkları yerine gelir. Şu anda yemlerini verdim zaten. İçeride yemliklerine vitaminli sularını verdik. Şu anda yemlemesini yapıyoruz. Rahibe pado fizan arkadaşlar. Özel cins süs tavuğu bunlar arkadaşlar. Süs tavukları. Bu şekilde tepeleri büyük olur. Ee, büyüdükçe tepeleri daha bir e, şekil almaya başlar. Gözlerini e, kapatır iyice. E, tabii ki bunlar anaç olunca büyüdüklerinde gözlerini kapattıkları için e, biz bunların gözlerindeki e, hani gözlerine gelen tüyleri makas yardımıyla açıyoruz ki yani yem, e, kolay yem yiyebilsinler. E, kolay birbirlerini bulabilsinler gibi. Çünkü bunları biz e, işte yumurtasını alıyoruz. E, bunlar e, yumurtaları e, tabii ki yenir ama e, süs tavukları olduğu için bunları biz e, genelde süs tavukları üretim e, için, için yumurtalar toplanır. Üretimde kullanılır yani. İşte kuluçka makinesine koyuyoruz. Kuluçka makinesinde yirmi bir günlük bir kuluçka süresi var. yirmi bir gün sonrasında e, civcivler çıkıyor. Yaklaşık çıktıktan sonra da bunlar da bir aylık civarı halleri. E, görüyorsunuz e, siyahların üstünde beyaz desenler var. Blue beyaz desenler gidiyor. Simsiyah oluyor vücutları ve kafada sadece beyazlıklar kalıyor. Kısa bacak, kısa bacak olarak e, yetiştiriyorum. Ben hobi olarak besliyorum.
Şimdi karınları da doyurdu. E, tabii ki daha bunlar bebek, e, hemen e, uyuma meyilline giriyorlar. <laughs> Aleyküm selam Reşit. E, Trakya makarası Trakya makarası olası. Şimdi bir bakayım. Heh, gösterelim öyle. Abi Trakya makarası Brahma yumurtası fiyatı ne kadar biliyor musun abi? Ee, şimdi Brahma yumurtaları e, ırkına göre Brahmaların da kendi aralarında cinsleri olduğu için işte Light Brahma, Dark Brahma, e, Gold Brahma, işte Jojo Brahma gibi e, değişik e, kendi aralarında cinsleri olduğu için e, fiyatları değişiyor. Ama e, Brahma yumurtaları e, yani en düşüğünü yirmi lira, yirmi liradan başlar diye düşünüyorum. yirmi lira, otuz lira, kırk lira cinsine, ırkına ve e, özelliğine göre tabii ki her Brahma Brahma değil. E, bilin, bilindik, tanıdık, orijinal derece almış, e, yarışmalara katılıp derece almış kişilerden e, almanı tavsiye ederim. Ki e, işte federasyona bağlı hakemlere, yarışmalara katılan kişilerden alma daha mantıklı olacak ve e, yani yarışmaya katılmasa bile hayvanın özelliklerini ilk önce bilmek gerekiyor. Aleyküm selam Reşit Eren Tekirdağ'dan. Tekirdağ'dansın. Bilmiyordum Tekirdağ'dan olduğunu. Baştan söyleseydin keşke. Ha, bu civarlarda ben sana önerebileceğim e, kişileri söyleyebilirim. E, benimle irtibata geçersin. E, Tekirdağ'dansan beni Facebook'tan da tanıyorsundur. Çünkü Facebook hesabımda kesin eklisindir de. Değilsen de e, istersen buradan numaramı verip e, seni e, burada civardaki arkadaşlara yönlendirme yapabilirim. Brahma yumurtası hangi cins istiyorsan. Tamam, oradan e, Messenger'dan bana canlı yayını bitirdikten sonra yaklaşık on beş yirmi dakika sonra bitiririm. E, bana Messenger'dan mesaj atarsan ben sana profil resimleriyle e, civardaki Brahmacıların bilgilerini veririm. Kendilerine danışıp.
Süs tavukları e, gerçekten e, geniş bir kitleye yaza doğru almayı düşünüyorum. Şu an araştırıyorum. Tamam Raşit, ben sana yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. E, süs tavukları e, gerçekten özel bakım isteyen normal tavuklardan. Tabii biz kışın da alıyoruz yavru gerçi ama çünkü e, özel bir sistem kurman gerekiyor. İşte ter, özel e, sıcaklık termostatları, ana kucağı, e, işte ızgarası, özel bakımları, kışlık bakımları var. Çünkü kışın aslında kışın aldığın yavru daha sağlıklı olur, daha iyi olur. Hani yazın çünkü e, sıcakta bakteri üremesi fazla olduğu için civcivlerde, e, yumurtalarda işte sıkıntı yaşayabilir, yaşayabilirsin. Onun için e, biz de kışın yavru almayı tercih ediyoruz serin havalarda. Süs tavukları özel ırklar arkadaşlar, hani dediğim gibi ilgi istiyor, özel bakımlar istiyor, belirli e, kürleri var. İşte e, ilk çıktıklarında yaptığımız, sonrasında yaptığımız e, uygulamalar var, kürler var. İlk çıktıklarında e, sıcaklık ortamı e, otuz üç derece olması gerekiyor. Çünkü bunlar e, kuluçka makinesinde otuz yedi nokta beş dereceden çıktıklarında hayvanlar zaten e, sıcak bir makineden çıktığı gibi siz e, normal bir yere aldığınızda şok yaşarlar ve ölürler. Onun için e, olabildiğince e, yüksek sıcakta otuz yediyi de geçmeyecek şekilde yüksek sıcakta yerde tutarsanız ilk bir hafta, bir haftadan sonra e, her hafta iki derece aşağıya çekebilirsiniz. Ama ilk çıktıklarında buna muhakkak e, dikkat etmeniz gerekiyor. Ve ilk çıktıklarında yem vermiyorsunuz arkadaşlar. Yem verdiğinizde sıkıntı yaşarsınız. Çünkü ilk çıktıklarında hayvanlar yumurtanın sarısını, yumurtanın içinde bulunan sarıyı karın bölgesinin içine çekerek çıkarlar. E, yani bu yumurta sarısıyla e, yaklaşık üç dört gün boyunca idare edebilirler. E, ama açlık hisleri olduğu için e, yem verdiğinizde yerler. Bu sefer midesi de dolur, hem e, karın kısmı dolu, hem midesi dolu. Bu hayvan e, midesinde midesindekini mi öğütecek, e, işte içindeki sarıyı mı öğütmeye çalışacak? E, bu sefer sindirim sisteminde bir so- sorunlar yaşarsınız. İşte dışkı yapışması, sıcaklık ve ne diyoruz, kan hastalıkla karşılaşırsınız. Onun için e, olduğunca hayvanlarınızı Yavru güvercinlerde e, şey yapabilirsin. E, atom aplar var. E, işte torpil bom aplar var. Yani vitamin apları var. Günlük e, bir adet vererek e, hayvanlara takviye yapabilirsin. E, çünkü bu aplarla hayvanlar e, gereksinim duyduğu bütün vitamin, mineral e, içeriklerini aptan aldıkları için e, hızlı gelişim, iskelet kas yapısında gelişim sağlar. Yavruyu öldürmeden sağlıklı bir şekilde büyütebilirsin vitamin haplarıyla. Ha, genel olarak vitamin vermeyi düşünürsen e, içme sularına e, haftada iki gün, iki günü geçmemek suretiyle. Çünkü her gün vitamin verilmez. Hani burada bir yanlış, yanlış anlaşılma oluyor. Fark etmez. E, vitamin hapı olsun, önemli değil. Ha, Tekirdağ'dan e, Yasin Yenici'den bulabilirsin. E, ondan sonra e, yeni bir pet shop var. Tuncay Erol'dan bulabilirsin Tekirdağ'daysan. Pet shop'larda bu arkadaşlar sana yardımcı olur. E, bu arkadaşlara danışırsan onlar sana yardımcı olur. Vitamin hapı, ben yavrularıma vitamin hapı vermek istiyorum dediğinde zaten e, vitamin haplarının çoğunun birbirinin içeriği aynıdır. E tabii ki e, firma farkı, vitamin farkı, işte kimilerinde hastalık önleyici e, takviyeleri var. E tabii ki senin isteğine göre, bütçene göre sorarsın. Bölünmüş veya işte beş yüz tabletleri var, binlik tabletleri var gibi. Ya da hayvanın ne kadar çoksa o kadar e, büyük ambalaj almanı tavsiye ederim. Evet, sonrasında bir hafta sonrasında hayvanlara e, bağırsak temizleyici giriyoruz. Yani nasıl büyüttüğümüzü anlatıyordum. Bağırsak temizleyiciye giriyoruz civcivlerimize. E, biz trikoyu kullanıyoruz. Trikadozole damlayı kullanıyoruz. E, yedinci günde Joji Mix e, kanlı ishale karşı ve iç parazite karşı ürünü giriyoruz. Sonrasında e, tabii ilk çıktığı zaman sularına dediğim gibi yem vermediğiniz zamanda da sularına, içme sularına Diazmi iki yüz elli altı probiyotiği veriyoruz. Bunu kesinlikle şekerli su falan kesinlikle vermeyin. Probiyotik verin arkadaşlar. Probiyotik veriyorsunuz ve yanında Frevest kullanın. Hani yem tamamlayıcı. Yani e, ihtiyaç duyduğu protein, minerali, yani kendisine tokistik, tokluk hissi vermesi için ve <clears throat> bütün enerjiyi, vitamini alması için sularına probiyotik ve yem tamamlayıcı Frevest'i alın. Frevest'i koyun. E, bir litre suya yaklaşık e, birer çay kaşığı koyarsanız dört beş gün boyunca ihtiyaç duyduğu, vücudunun ihtiyaç duyduğu mineral proteini alabilir. Tabii sonra dört beş gün sonrasında yem girebilirsiniz arkadaşlar. Başlangıç yemi üç yüz yirmi bir. Markası önemli değil. üç yüz yirmi bir numaralı. Başlangıç yemine giriyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında haftanın iki günü probiyotik, haftanın iki günü vitamin. Dış parazitlerini de yapmayı unutmayın. Ense damlası olur, kümeslere e, sıvı püskürtme olabilir. Dediğim gibi Facebook'tan e, bana ulaş. Hayvanların kısa videosunu, e, dışkı fotoğraflarını, ağız içi fotoğraflarını geniş çaplı bir görelim hayvanları, ona göre bir tedavi e, süresine başlarız. Hani önce hastalığı bir bilelim ne olduğunu. Ondan sonra. Şimdi halsiz diye hayvan tabii ki bir sıkıntısı var ama ne? Çünkü hastalıklar çok. E. coli var, salmonella var, e, C R D var, e, çiçek var. Yani bir sürü hastalık çok var. Veba var. Onun için e, hayvanları bir görelim. Ona göre e, neler yapabilecek e, bilgi veririz.